Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte bir oyun oynayacağız.
Evet. Bugün Yağmur beraber en çok bardağı doldurma oyunu oynayacağız. Renklerimiz sarı ve mor.
Hı hı.
Çok eğlenceli, renkli. Dizmeye başla Yağmur istersen. Ben de bu arada hem yapalım hem de oyunumuzdan bahsedelim. Evet.
Evet.
Bardaklarımızı bu şekilde.
Sen, sen benim onu yap. Çünkü çok sarı gözükmesin.
Hmm, tamam. Ben mor rengi çok severim.
Ben de çok severim de azıcık hızlı olsan çok güzel olur.
Biraz yavaş kaldım ben Yağmur sana göre.
Dur azıcık ben sana yardım edeyim.
Oo. Ama senin daha burada sarı bardakların var Yağmur. Evet.
Tamam. Sen de hızlı hızlı yaparsan sevinirim anne.
Yapıyorum Yağmur. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet.
Arkadaşlar siz de şu anda yapıyorsanız dikkatli olun. Çünkü biz daha elimizi yeni topladık. Sizin eviniz daha toplu değilse ve bu bardaklar dökülürse evinizi asla toplayamazsınız.
Evet.
Onun için çok dikkatli olmalısınız. Size vallahi söyleyeyim.
Ya bardaklarımızı Yağmur dağınık koyalım. Mesela ben bu tarafa, mesela sen hangi rengi seçeceksin?
Ben sarı.
Sarı. Tamam. Morlar da benim olduğuna göre. Şimdi böyle bardaklarımızı karışık koyalım ki içine toplarımızı attığımızda.
Ama anne sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şey, bazen benim pomponlarım, bazen benim pomponlarım senin bardağının içine girebilir.
Buralara koyabilirsin. Evet. Ama o da benim topum sayılmış olacak. Burada önemli olan kimin bardağının içerisinde kaç tane top var ya da kaç tane pompon var.
Evet.
Şurası biraz. Başlayalım mı?
Şimdi evet başlayalım pomponlarla.
Neler, neleri atacağız içerisine? Gösterelim istersen.
Şu şöyle görüyorsunuz ki pompomlar.
Evet. Gel bakalım.
Şimdi bu pomponlar benim.
Tamam.
Annem yaptı.
Bence gel. Sepet. Şimdi şurası bizim çizgimiz olsun. Böyle bu şekilde. Pompomlarımızı buradan alalım. Şöyle biraz daha gel Yağmur. Evet. Bir sen atacaksın. Bir ben atacağım. Başlayalım mı?
Hemen.
Hadi bakalım. At bakalım. Oo, dışarı gitti.
Bu giremedi.
Aa, ay. Sana, sana geldi, görüyor musun Yağmur? Aa, senin toplar dışarı kaçıyorlar. Şimdi bir tane kendim atabildim.
Ben de sıra. Aa, Yağmur. Bu toplar neden girmiyor içine? Ay gene sana attım Yağmur. Hep sana kazandırıyorum. Burada bir sorun var. Evet. Evet.
Ama hiç benim var. Ama hiç benim.
Aa!
Bir tane girdi.
Yağmur hiçbir tane girmiyor bu toplar. Çok yaramaz. Çok yaramaz çıktı.
<laughs>
Ah! Yağmur! Her yer top oldu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun.
Aa, Yağmur kendi bardağıma girdi çıktı, sonra sana senin bardağına girdi. Olacak şey değil.
<laughs>
Aa, dur bardağımızı düzeltelim. Şunu düzeltelim.
Tamam ama çok komik be. Şey yok.
Evet. Gel bakalım. Buraya gel Yağmur, devam edelim. At bakalım. Evet. Aa, Yağmur, bütün pompomlarım dışarı gitti ya da sana, senin bardağına doldu. Ben ne yapacağım? Ah, gene sarıya attım. Gel bakalım şuraya. Evet. At bakalım. İlk sen başla yine. Oo Yağmur. Nereye gidiyor? Ah, bir tane bir tane attım. Harikayım. Evet. Oo evet sarı. Evet mor. Oo sarı. İyi gidiyorsun Yağmur. Ha sıra bende. Kafam o kadar karıştı ki.
<laughs>
Sırayı takip edemiyorum. Vay vay.
Bardak şey.
Onu düzelt Yağmur. Heh, tamam. Evet sıra bende, atıyorum.
At.
Aa, tam girdi. Ama sana girmişti. Neyse ki çıkması iyi oldu. Neyse senden de bir tane bana geldi. Arada anneye de at. Aa, gördün mü Yağmur gene dışarı. Evet bir tane Yağmur'dan annesine. Annesinden yine bir beceriksiz atış. Oo, Yağmur anneden bir tane daha. Uuu, yine Yağmur attım. Doldur, kaldır bakalım Yağmur.
Şuraları daha fazla atmalıyız çünkü oralar tam dolmamış.
Evet Yağmur, keşke denk getirebilsek de atsak. Ay Yağmur, herhalde sen bana çekmedin bu atış konusunda. Daha iyi atıyorsun.
Yok yok. Sen arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda her yere yine pompomlar saçıldı. Şöyle.
Bir kere daha şansımızı deneyelim. Hadi bakalım.
Bir kere daha düşerse de.
Evet, artık sayım, saymaya geçelim. Kimin bardağında daha çok pompon var? Bakalım sürpriz ödül kime gidecek? Ve sürpriz ödül acaba ne? Değil mi Yağmur? Merak ediyor musun?
Çok. Sen de merak ediyor musun?
Ben de çok merak ediyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar böyle annem aldı ama annem kendi aldığı hediyeyi çok merak ediyor. Çok komik değil mi?
<laughs> Yağmur, bunu açık etmeseydin iyiydi. Hadi bakalım yeniden atalım.
Artık bitti.
At bakalım. Anneye attım. Koyalım onu yerine. Harika. Çok teşekkür ediyorum Yağmur sana. Evet, sarı bardaklar senin de değil mi? Sarı bardakları buna boşalt istersen. En son hepsini toplu sayalım.
Bir, iki.
Hı hı. Ver. Toplayalım onları da orada. Heh. Evet. Önce boşları topla. Evet. Üç.
Sen sayabilirsin.
Tamam.
Sen say.
Hı hı.
Ben şu boşları alayım. Sen de say şunu. Üçte kalmıştık.
Dört, beş. Benim bardaklarımı almazsan iyi olur Yağmur.
<laughs> Dört, üçte kalmıştık.
Kaçta? Beşte kaldık. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Ay.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
On dokuz.
yirmi. Evet. Yağmur, yirmi tane pompomum var. Bakalım şimdi benimkileri sayacağız.
Anne.
Hazır mıyım? Bakayım.
Evet.
Bakalım sayalım benimkileri de.
Bir.
Bir, iki,
Üç.
evet.
Dört.
Beş, altı, yedi, sekiz, evet.
Dokuz. On.
On bir,
On iki, on üç, on dört, on beş.
evet. On altı, on yedi. Yağmur sen kazandın. yirmi tane Yağmur'un, on yedi tane benim topum. Bardağımda birikmiş.
Yani kim ödül kapacak?
Tabii ki kim? Yağmur.
<laughs> En merak ettiğim sürprizi. İçindekini çok merak ediyorum.
Evet, getir bakalım sürprizimizi. Evet, sürpriz ödülü kim kazandı? Bardağına en çok pomponu toplayan Yağmur. Aç bakalım paketini Yağmur. İçinden ne çıkacak?
Hemen açıyorum. Delik varmış.
Evet.
Ay, ay.
Yırtabilirsin Yağmur. Evet.
Kutucuk çıktı.
Bu oyuncak. İstersen şöyle biraz yakından gösterebilirsin.
İşte şöyle bir oyun.
Evet. Güzel bir oyundu. O zaman bay bay yapalım mı Yağmur?